Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle belki de hayatımızın en önemli sorunlarından biri olan uykusuzluk üzerine bir çalışma paylaşacağım. Çalışmaya geçmeden önce bu videolarla ilk defa karşılaştıysanız bunlar sizin karşınıza rastgele çıktığı için yeni videolarımı kaçırabilirsiniz. Eğer bu ve buna benzer videolarla ilgileniyorsanız lütfen öncelikle abonelik butonundan abonemiz olun ve size yeni videoların bildirimleri gelsin. Ayrıca eğer bilinçaltı hayatımızı yöneten bu gizli gücün e, nasıl çalıştığını ve zihnimizi nasıl kontrol edebileceğimizi merak ediyorsanız katıl üyeliğimizden de özel videolarımıza ulaşmak üzere üyemiz olabilirsiniz. Şimdi gelelim asıl çalışmamıza. Uykusuzluk tabii ki herkesi etkileyen, hayatımızı etkileyen, güne bitkin başladığımız, e, kararlarımızı verirken doğru kararlar alamadığımızı düşünürsek, evet, hayatımızın çok önemli bir sorunu aslında uykusuzluk. Peki bunu ilaçlarla, belki yaptığınız bir takım uygulamalarla hala çözemediyseniz emin olun ki bugün paylaşacağım bu beş adımlık çalışmayla kesinlikle ne kadar uykusuzluk çektiğiniz önemli değil, ne kadar kronikleşmiş olursa olsun emin olun ki o zihin direncinizi kıracaksınız ve uykusuzluk probleminiz artık sona ermiş olacak. Bu çalışmayı bir gece, iki gece yaptınız, sonuç alamıyorum deyip bırakmayın kesinlikle. Göreceksiniz ki herkesin zihin direncine göre bu uykusuzluk problemi belki bir gecede, belki yedi gecede ama sonuçta tamamen hayatınızdan kalkmış olacak. Buna emin olun. Çalışmamızın ilk adımı gece uyumak için uzandığınızda gözlerinizi kapatıp ilk adım dört yedi sekiz nefes tekniği yapıyorsunuz. Bunu yedi kez yapacaksınız. Burnunuzdan dörde kadar sayarak nefes alıyorsunuz. yediye kadar sayarak nefesi tutuyorsunuz ve sekize kadar sayarak ağızdan nefesi veriyorsunuz. Bunu yedi kez yapıyorsunuz ilk adımda. İkinci adım, gözleriniz kapalı yapıyorsunuz bütün bu çalışmaları. Dikkatinizi ayaklarınıza veriyorsunuz ve ayaklarınızın rahatlamasını istiyorsunuz. Bilinçli bir şekilde bunu yapıyorsunuz. Rahatlamasını istiyorsunuz ve rahatladığını hissediyorsunuz. Böyle bütün kas kontrolünüzü bırakır gibi ayaklarınızı orada rahat bırakın. Ardından dikkatinizi e, bacaklarınıza veriyorsunuz. Bacaklarınızın rahatlamasını istiyorsunuz. Odaklanıyorsunuz ve sanki bütün ağırlığınızı bırakıyormuş gibi. Bedeninizin her bir parçasını bu şekilde yapın. Karın bölgeniz, göğüs bölgeniz, elleriniz, kollarınız, omuzlarınız ve baş bölgeniz. Tamamen tüm ağırlığınızı bırakın, kas kontrolünüzü bırakın, beden ağırlığınızı artık hissetmeyecek kadar kendinizi oraya külçe gibi tabiri caizse bırakın. Ardından üçüncü adıma geçiyorsunuz. Üçüncü adım, gözlerinizi kapalıyken sola doğru çevirebildiğiniz kadar çeviriyorsunuz. iki üç saniye tutuyorsunuz. Ardından sağa doğru çevirebildiğiniz kadar çevirip iki üç saniye tutuyorsunuz. Yukarı, aşağı aynı süre üç saniye kadar tutun her birini. Ve ardından e, yukarıdaysa sağa doğru yuvarlayıp gözlerinizi bir daire çiziyorsunuz. Aşağıdan başladıysanız yine aşağıdan sağa doğru bir daire çiziyorsunuz yuvarlayıp gözlerinizi. Bu üçüncü adımdan sonra dördüncü adıma geçiyorsunuz ki belki uyuyup kalacak çoğunuz. Ama diyelim ki hala direnen bir zihin var. Dördüncü adımda hayalinizde gözlerinizin önüne bir daire getirin. Ve bu daireyi böyle hayali bir daire çizin. Gözlerinizle sanki böyle bilgisayar ekranında sürükler gibi sol yukarı sürükleyin bu daireyi. Ve içine hayali olarak otuz sayısını yazın. Ardından gözlerinizi, daireyi orada bırakın içindeki sayıyla. Gözlerinizi sağ yukarı çevirin. Oraya rahatlıyorum yazın. Kendi el yazınızla rahatlıyorum yazıyorsunuz hayali olarak. Ve gözlerinizi yine soldaki otuz sayısını e, gösteren daireye çeviriyorsunuz. İçindeki otuzu siliyorsunuz ama daireye dokunmayın. Sadece içindeki sayıyı siliyorsunuz hayali olarak. yirmi dokuz yazıyorsunuz ve bunu bu şekilde yirmi dokuzu silip yirmi sekiz siliyorsunuz, yirmi yedi, yirmi beşe kadar geliyorsunuz. Ve yirmi beşi orada gördüğünüzde gözlerinizi sağa çevirip rahatlıyorum yazısını görüyorsunuz. Ardından yirmi beşten yine aşağıya doğru işte silip yirmi dört, sil yirmi üç, yirmiye kadar geliyorsunuz. Yine gözlerinizi sağa yukarı çevirip rahatlıyorum diyorsunuz. Bunu her beş e, Rakam sildiğinizde gözlerinizi sağ rahatlıyorum okuyorsunuz. yirmi, aşağı iniyorsunuz on beş rahatlıyorum. on beşten sile sile on rahatlıyorum. ondan sile sile beş rahatlıyorum. Ve en son bire geliyorsunuz, siliyorsunuz. Rahatlıyorumu okuyorsunuz. Ve ardından eğer hala uyuyamadıysanız beşinci ve son adıma geliyorsunuz. Burada sağ işaret parmak ucunu iki kaşınızın arasının biraz üzerine hafifçe bastırıyorsunuz. Ve sol elinizin dört parmak ucunu timüs dediğimiz noktaya, böyle boğazınızın boyunla birleştiği yerin biraz altı, aşağı yukarı beş parmak kadar altı, oraya hafifçe dört parmak ucunuzu bastırıyorsunuz ve otuzdan bire doğru geri sayım yapmaya başlıyorsunuz. Bitirdiyseniz kendinizi artık uykuya hazırlamışsınız demektir. Eğer hala uyuyamadıysanız emin olun ki birkaç dakikaya uyumuş olacaksınız. Ancak tekrar ediyorum, çok uzun süredir bu problemi çekiyorsanız, kronikleşmiş bir hal aldıysa, İmsonia gibi, bırakmayın. İlk gece, ikinci gece, üçüncü gece olmuyor diye bırakmayın lütfen. Zihin direnciniz buna dayanamaz, kırılacaktır. Ama ilk gecede belki, ama üçüncü, ama dördüncü gecede. Kesinlikle bırakmayın. Göreceksiniz ki o probleminiz ortadan kalkacak. Bunu uygulayan çoğu arkadaşımız İmsonia dediğimiz artık e, hayatlarında böyle bir problem yok. E, dolayısıyla e, güne daha dinç başlayacaksınız. Yeniden doğmuş gibi olacaksınız. Daha doğru kararlar alacaksınız. E, gününüz yıllar gibi geçmeyecek. Yorgunken, bitkinken o saatler geçmez bilmek, bilmez. Dolayısıyla e, bu çalışmayı e, kararlılık ve süreklilik çok önemli. Her gece yapmanızı tavsiye ederim. Hiçbir şey kaybetmezsiniz yapmakla. Deneyin ve görün derim. Ee, arkadaşlar şimdi e, tabii bu çalışmalar inanç, yani kararlılık ve inanç çok önemli. E, olmaz deyip bırakmak e, tabii ki o zaman olmaz. Yani e, kimse sizi zorla bunları yaptıramaz. Dolayısıyla kendiniz gerçekten yetti artık ben e, işte bu uykusuzluğa son vermek istiyorum diyorsanız kararlılıkla bu çalışmayı yapın. Göreceksiniz ki sonunda yine siz kazanacaksınız. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.